Merhaba Judy, evime hoş geldin. <laughs> Teşekkür ederim. Evi biraz havalandırmıyorsun sanırım. Bir koku var tuhaf. Evet, dağınıklığın kusuruna bakma lütfen. Oy. Oo. Bu yerdeki de ne böyle? Aa, onun kusuruna bakma. Benim yatağım. Oh benim. Şimdi hemen kaldırıyorum. Ah, benim. Şöyle saralım. Ah, lütfen otur, rahatına bak. Ay, nereye oturacağım? Bir tane koltuk var zaten. Ve onda da kokmuş çorapları ve şeyi. Evet, yatak kalktı. Bu da gitsin. Evet. Ah Judy, bir şeyler yiyip içmek ister misin? Bunları dün akşam almıştım. <laughs> Dün mü? Dünden beri burada mı duruyorlar? Evet, bir sorun yok, daha taze. Nick, neden kıyafetlerin her yerde? Çünkü gardırop da yok. Bu böyle olmaz. Yürü bakalım. Bir mobilya marketine gitmeliyiz. Hiç gerek yoktu. Yürü dedim. Sonra işte neymiş efendim? Sandalyeyi arabaya yüklerken kırılmış, iade etmek istiyormuş. Yani bunu sen kırdın sonuçta. Haksız mıyım Ümit?
Yani evet, sonuçta bizden satın aldıktan sonra arabaya götürürken kırılmış. Ama evine de götürüp oturamamış. Bilemedim.
Ah, ne gerek vardı? İşte mobilya marketine geldik. Buradan senin için güzel bir yatak ve gardırop alacağız. Belki bir de koltuk. Merhaba.
Merhaba, mobilya markete hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabiliriz?
Biz yatak bakacaktık. Tabii efendim, yataklarımız burada.
Tek kişilik mi olacak, çift kişilik mi?
Tek kişilik lütfen.
Tamam. Şöyle tek kişilik ortopedik lüks ultra bir modelimiz var. Çok rahattır.
Hı hı.
Şu şekilde ranzamız var. İki kişilik için ama size göre değil. Ha, bir de şu şekilde yine lüks ortopedik. Diğer yatağa göre daha ufak boyutta bir yatağımız var.
Hı hı. Eğer ki rüyalar alemine uçan bir balon eşliğinde gitmek isterseniz bakın. Şu şekilde kanatları olan rüya gemisine binip gidebilirsiniz. Wow!
<laughs> Ne yaptığını sanıyorsun? Çocuk değil alacak olan. Bir modelimiz daha var. Daha kullanışlı. Ama üzerinde kendi yatağı yok. Yatağınızı siz şey yapacaksınız. Hemen şurada.
Hı.
Şurada.
Hı.
Çekil şuradan. Şurada işte.
Ha.
Evet efendim. Ve bu mükemmel modelimizin de boyutunu yatağınızın uzunluğuna göre istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bu tam bize göre. Sen ne dersin Nick? Ah, bu yatak gerçekten de çok rahatmış. Nick! Ah, tamam geldim. Ne diyorsun? Çok güzel. Tamam bunu alalım. Bir de buna uygun bir karyola, pardon gardırop lütfen.
Gardıroplarımız bu tarafta. Şöyle göstereyim. Bu gardırobumuz klasik çizgilere sahip. Üzerinde de oymalar var. Ve içerisinde de saklama alanlarında rafları ve çekmecesi mevcut. Bir de almış olduğunuz karyolanın takımı var. Bu daha sade ve kullanışlı.
Harika. Bu ikisini alabiliriz. Hemen kamyona yükleyip götürelim.
Direkt olarak bunları vermiyoruz size. Bunlar teşhir ürünlerimiz. Sizin gibi misafirleriniz gelip burada görüp deneyebilmeleri için size kargo ile bunların hiç kullanılmamış olanlarını <laughs> göndereceğiz.
Tamam harika. O zaman hemen işlemleri yapalım.
Evet, faturanızı oluşturuyorum. Bu arada ek hizmet olarak montaj ister miyiz?
Montaj mı? <laughs> Gerek yok, gerek yok.
Neden bu kadar güldünüz ki? <laughs> Neyse, tamam, montaj istemiyorsunuz. Evet, adres bilgilerinizi de aldıktan sonra satış işlemlerini gerçekleştireceğiz ve kargonuz size daha sonradan ulaşacak.